Merhabalar, bugün sizlerle kaşarlı sucuklu pide tarifi paylaşacağım. Malzemelerim: önce hamurum için beş bardak un, bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Kuru malzemeleri bir karıştırıyorum. bir bardak süt, ılık süt, bir bardak ılık su, iki yüz milimlik bardak kullandım. Hamurumu yoğuruyorum. bir saat mayalandıracağım. Dinlenmesi için bir kenara alacağım. Hamurumuz hazır. Şimdi un ile beze yapacağım. Bezelerimi ayırıp sonra pidelerimi açmaya başlayacağım. Hafif unluyoruz. Hamurumuz biraz sert bir hamur. Çok yumuşak bir hamur olmuyor. Çok unlamamıza gerek yok. İstediğiniz büyüklükte bezelere ayırıyoruz. Açma işlemine başlıyorum. Pide şeklinde açmak için tek yöne açıyorum hamurumu, çevirmiyorum. Bu şekilde ve açmış olduğumuz hamurumuz hazır. Çatalla birkaç delik açıyorum. Pide şeklindeki hamurlarımıza kaşar rendeledim ben. Sucukları küp küp doğradım. Önce kaşarlarımızı ekliyorum. Sonra küp küp doğramış olduğum sucuklarımı ilave ediyorum. Ben bol kaşarlı yaptım.
Kenarlarına kaşar koymuyorum. Çünkü pide şeklini vereceğim. Kenarları açık kalacak. Kenarlarını kapatacağım şimdi. Ve pide şeklimizi veriyorum. Yavaş yavaş şeklimizi vermeye devam ediyorum. Bir adet yumurtamız var. Çırptım. Önce hamur kısımlarına yumurtamı sürüyorum. Kenarlarına. Kalan yumurtamızı da pidemizin, pidelerimizin üzerine dökeceğim. Dediğim gibi bir adet yumurta kullandım. Güzelce çırptım. Çok az tuz attım yumurtamıza. Bu şekilde iki yüz derecelik fırında
Kaşarlı sucuklu pidelerimiz hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun.
pişireceğim. Fırınımıza su eklemeyi unutmayın küçük bir kapta.
Sesi sonradan ekleyeceğiz zaten, değil mi?
Ve kaşarlı sucuklu pidelerimiz hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun.